Türkiye AFRİN'e kara harekatı düzenleyecek mi? Günlerdir bu soruya yanıt aranırken Rusya Savunma Bakanı Sergey Şoygu İstanbul'a geldi. Şoygu, Tarabya'daki Cumhurbaşkanlığı Köşkü'nde Erdoğan tarafından kabul edildi. Yaklaşık 2 saat süren görüşmeye Milli Savunma Bakanı Fikri Işık, Genelkurmay Başkanı Orgeneral Hulusi Akar ve MİT Müsteşarı Hakan Fidan da katıldı.
Геополитическую задачу воевать цель цветной революции
Rus Bakan'ın ziyareti Türkiye'nin AFRİN'e olası kara harekatının tartışıldığı bir döneme denk geldi. PYD-PKK kontrolündeki Afrin'de Rus askerlerinin bulunduğu biliniyor. Olası kara harekatının önündeki en büyük engelse Rus askerlerinin bölgedeki varlığı. Bazı yerel kaynaklar son bir hafta içinde Rus askerlerin büyük kısmının Afrin'den çekildiğini ileri sürmüştü. Olası harekatın önüne geçmek için PYD lideri Salih Müslim'in Moskova'ya AFRİN'e üs kurun önerisinde bulunduğu da yine iddialar arasında.
Türkiye Fırat Kalkanı Harekatı'ndan sonra Suriye'de ikinci büyük operasyon hazırlığında. Ankara'nın gözü terör örgütü PYD'nin işgalindeki Afrin'de. Sınıra yığınağı büyük oranda tamamlayan Mehmetçik harekat emrini bekliyor. Afrin'i terör örgütü PYD'den temizleyecek harekata Özgür Suriye Ordusu da destek verecek. Muhalif savaşçılar son hazırlıklarını yapıyor. ÖSO'nun harekata 20 bin kişiyi bulan güçle katılması planlanıyor. Türkiye destekli muhalifler Azez ve Mare'den saldıracak. İlk hedef Tel Rıfat ve Minnak askeri hava üssü. Bir grup ÖSO savaşçısı ise İdlib Atme'den harekata katılıp kuzeye ilerleyecek. Afrin'i Halep'e bağlayan yol kesilerek İdlib'e koridor açılacak. Teröristler her yönden kıskaca alınacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan Rusya lideri Putin'le Cuma günü Suriye'yi görüştü. Putin hemen Savunma Bakanı Soygu'yu Türkiye'ye gönderdi. Erdoğan Soygu'yu bugün Tarabya Köşkü'nde kabul etti. Kabulde Genelkurmay Başkanı Orgeneral Hulusi Akar, MİT Müsteşarı Hakan Fidan ve Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın da yer aldı. Moskova Suriye uçağını düşüren Amerika'ya kızgın. Fırat'ın batısına girecek her türlü hava aracını hedef alacaklarını açıklamıştı. Bu bir anlamda Afrin Harekatı'nın hava güvenliği Rusya'da demek. Türkiye'nin kararlı tutumu ve hamleleri terör örgütünü korkuttu. PYD yardım peşine düştü. Elebaşısı Salih Müslim yardım istediği Rusya'dan beklediği ilgiyi görmedi. Müslim çareyi Amerika'ya yalvarmakta buldu. Sosyal medya üzerinden Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump'a mesaj yazdı. Afrin operasyonuna engel olmasını istedi.
Türkiye'nin AFRİN'e operasyon sinyalinden sonra paniğe kapılan terör örgütü ve destekçileri harekete geçti. PKK-PYD sınıra silah sevkiyatına hız verdi. Terör örgütünün Afrin sınırına yığdığı silahların tamamı Amerika'nın PKK-PYD'ye bağışladığı silahlar. Washington yönetimi bir yıl aşkın süredir bu silahları PKK-PYD'ye Suriye Demokratik Güçleri adı altında olarak adlandırdığı paravan örgüt aracılığıyla ulaştırıyor.
2014'te Afrin'i işgal eden Amerikan destekli PKK-PYD'nin Türkiye'ye taciz atışları bölgeye olası bir operasyonu gerekli hale getirdi. Ankara sınırlarında terör örgütü YPG varlığına izin verilmeyeceğini her fırsatta keskin ifadelerle tekrarladı. Türkiye operasyon için hazırlığa hız verdi. Öncelikle hedef PKK-PYD'nin elindeki Tel Rıfat ve Minak askeri üssünü teröristlerden temizlemek. Türkiye'nin operasyon sinyali sonrası paniğe kapılan terör örgütü ve destekçileri de Afrin sınırına yığınağa hız verdi. Terör örgütü PKK-PYD, Afrin'de Türkiye sınırına yakın bölgelere teröristlerini sevk ederek bölgeye ağır silahlar, havan topları, roket atarlar, ısı güdümlü füzeler yığmaya başladı. Terör örgütünün Afrin sınırına yığdığı silahların tamamı Amerika Birleşik Devletleri'nin PKK-PYD'ye bağışladığı silahlar. Amerika Birleşik Devletleri bu silahları Suriye Demokratik Güçleri kılıfına büründürdüğü teröristlere hibe ediyor. Washington yönetiminin bir yılı aşkın süredir silah ve cephane yardımı yaptığı, omurgasını PKK'nın oluşturduğu Suriye Demokratik Güçlerinin bünyesinde 3550 terörist var. Afrin doğusu Munbiç ve Rakka'daki 3550 teröriste PYD terör örgütü tarafından 130 dolar aylık maaş veriliyor. Paravan örgüt durumundaki SDG'ye verilen silah ve cephane ise 50 bin kişilik orduyu donatacak nitelikte. Yalnızca Haziran ayında gerçekleşen 8 teslimatta çok sayıda silah ve mühimmatların yanı sıra 70 zırhlı ve 45 personel taşıyıcı PKK-PYD'ye hibe edildi. Güncellenmiş terör listesinde yer alan PKK ismini kamufle amaçlı kurulan SDG doğrudan PKK ana karargahı Kandil tarafından yönetiliyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin tabela oyunu ilk olarak Kobani'de Burkan El Fırat'la başladı ve SDG ile devam etti. PKK-PYD'nin işgal altına aldığı bölgelerde 17 büyük silah deposu var. Yeraltı tünelleri ve dağları oyarak silah depoları inşa eden PKK-PYD'nin 100 binden fazla otomatik silah sakladığı bildiriliyor.